Selam arkadaşlar. Ben Pars. 11 yaşındayım. PUBG oynuyorum. Artık PUBG içerikleri çekeceğim. Ondan dolayı kendimi tanıtmak amacıyla bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu ilk videom, bunu atacağım. Arkadaşlar, ilk önce hesabım böyle. Bu arada gerçekten iyi oynuyorum arkadaşlar. Böyle. Çok merak edenler olacak. Ondan dolayı direkt gösteriyorum arkadaşlar. Bu hesabımı. Diğeri de böyle arkadaşlar. 60 FPS 4 parmak artı jiroskop oyuncusuyum. Bundan sonra gerçekten video gelecek. Sınav haftası olmadığı sürece videolar gelecek. Ama sınav haftası olsa da bir yani 2-3 tane gelir. Olmasa zaten çok gelir arkadaşlar. Bunu kendim tanıtmak amacıyla çektim arkadaşlar. Gene söylüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bundan sonra video gelecek arkadaşlar. Seyret.